Kulağımda kalan birkaç şey de resim içerisine girebiliyor. Yani aslında bir yandan da orada bir kaydedici gibi devam ediyorum resmi yaparken. Resim anıyla gelişen bir süreç yazı. Desen aynı anıyla beraber. Bunlar da desenler, defterlerim var. Sürekli düzenli olarak not tutuyorum. Yani günlük gibi. Ee, seyrettiğim filmlerden, okuduğum kitaplardan, hayatımdan, rüyalarımdan ne etkiliyse beni hayatta onları da çizmeye çalışıyorum kendimce. Ama onları çizmek için uğraşmıyorum. Sadece onların duygularını, sezgilerini, bende kalan tortularını çizmeye çalışıyorum. İşte ee, bu da onlardan bir tanesi ama geriye dönüp şunun için çizdim diyemem. Çünkü çok anlık bir şey. Yani e, üç gün önce güldüğünüz şeyi hatırlayabilir misiniz? Hatırlayamazsınız. Onun gibi bir şey. Bir şey çiziyorsunuz, o anında kaybolup gidiyor. Sonra tekrar ona geri dönüp ya bununla ilgili ben bir şey yapayım. Tekrardan çok güzel bir desen olmuş. Bunu pentürleştireyim, boyaya taşıyayım deyip tekrar bir hamle yapıp onu farklılaştırdığım bir süreç.
Burada şey yazının böyle bir hani zihinsel tarafı var. Yazının yazının e, e, şey boyutuyla imgenin boyutu böyle yan yana girmesi bu kaligrafiyi e, değiştir, değiştirmeye neden olan şeylerden biri mi bu?
Ee, aslında bir yandan da kaligrafi orada hem görsel olarak da var, leke olarak da var, hem de imgesel olarak da var.
Hı hı. Hı hı.
İmmendorf'a bir gönderme var, hatırlayalım Immendorf'u gibisinden kendim için yaptığım bir duygu. Ama aynı zamanda benim için orada o sarı leke resmin bir lekesi. Yani resmin kendi içinde de bir takım hesapları, kitapları var. Ama bunlar da böyle akademik bir hesap kitap değil.
Hı hı.
Yani buraya sarı koyarsam şahane olur, burada da bilmem ne yaparsam gibi olur değil. Siz sezgisel olarak oraya doğru iten bir şey var. Yani resimde yaratmak istediğiniz bir gerilim var, bir espas var. Bazen bir sessizlik var. Siz neyi tercih ediyorsunuz o resimde? Bazen diyorum ki çok ilerleme, siyah kullanma bu resimde içten içe. Ama bazen olmuyor. Yani kendinizi, kendimi bazen diyorum ki çok ilerliyorsun. Bu resimde sarı, sarı tuşlardan git sadece. Çünkü sadece sarı görmek istiyorum diyorum. Ama bazen tutamıyorsun kendini, içine siyah da karıştırıyorsun. Yani disipline etmek bazen kendini çalışırken. Bazen de bırakıyorsun olduğu gibi ne çıkarsa. Ama bazı dönemler var. Bundan önce bir tane sergi yapmıştım. Öfke, Adalet ve Sükunet üstüne diye sanatçılardan, e, soyut resimler Goya'dan, James Ensor'dan yaptığım bir seriydi. E, dedim ki ikisi de dehşeti anlatan sanatçı. Goya'da, James Ensor'da. Bu iki sanatçının dedim dehşetli bu resimleri, bize gelen bu kadar gerilimle gelen resimleri sükunetle nasıl anlatabilirim? Bir Monet gibi nasıl anlatabilirim? Çünkü Monet'de ciddi bir sükunet var. Baktığın zaman böyle kaybolan rüya gibi resimleri var Monet'in. Sadece leke içinde kaybolan, sisler içinde kaybolan peyzajları var. Mesela kafayı böyle bir şeyle bozdum. Ya buna, bunu, buna erişebilir miyim? Acaba çok sert bir konuyu ya da gergin bir anı çok yumuşak bir şiirle atlatabilir miyim? Gibi.
Aslında öğrenmeye çalışıyorum bir şekilde. Kendimi anlamaya çalışıyorum. Kendimi anlarken sanat tarihini anlamaya çalışıyorum. O sanatçının hissini ve duygusunu anlamaya çalışıyorum. Ve beni motive ediyor bütün bunlar. Yani aslında şey, motivasyon buradaki galiba sihirli bir kelime. Sizi motive edecek şeyleri bulup çıkartmak hayatınızdan ve onları yaratıcı bir şekilde bir şeye dönüştürmek. Yani bir, bir artık ürüne dönüştürmek, bir şeye dönüştürmek onu. Ya bu ne bilmiyorum. Hepimizin farklıdır. Yani her sanatçı böyle motive olur diye bir şey yok. Kimisi dans etmekle motive olabilir, kimisi şarkı söylemekle, kimisi koşmakla motive olabilir. Kimisi film seyretmekten hoşlanır, kimisi aşık olmaktan hoşlanır, motive olur. Herkesin bir motivasyon aracı var üretmek için. Ve bu bir tane de değil. Zaman içerisinde değişen bir şey. Beni yirmi sene önce motive eden şey bugün ilgilendirmiyor bile. Yani çok heyecanlandım. yirmi sene önce kafama takılan bazı sorular bugün benim için anlamsız. Yani artık bakmıyorum, ilgilenmiyorum. Bir şey vardı mesela. yirmi sene önce fotoğraf sanatçısı beni ya, e, Joel Peter Witkin, Erwin Olaf diye iki sanatçı vardı. Kitabında da var onlar. Mesela onların rüyası ve onların diliyle ilgili işler yapmak çok heyecanlandırıyordu. Bugün evet o, o oraya atlamış oluyorsunuz. Çünkü zaman da değişiyor. Siz de başkalaşıyorsunuz, değişiyorsunuz. Yani değişen sizi de her zaman takip etmek güzel bir şey. Yani ne o? Değişen siz her zaman sürprizlerle dolu. Yani ben oldum ya da ben böyleyim sanatçı için çok tehlikeli bir kelime. Ben artık böyle yapıyorum. Ben artık buyum. Hiçbir zaman ben buyum demek bir insanın belki e, geleneksel yaşayan, otantik yaşayan, kültürel olarak yaşayan bazı insanlar ben buyum diyebilirler. Ama üretim yapan, sanat yapan bir insanın ben buyumun altını çok net çizmesi çok tehlikeli geliyor bana. Sınırlarını çok net çizmeye başladığın zaman artık o sınırların içerisine başka bir şey dahil edemezsin. Ve o zaman da heyecanını yavaş yavaş yitiriyor olabilirsin. Yaptığın şeyi sadece üretime ya da belli şeylere, kariyerine, paraya ya da başka şeylere istinaden yapabilirsin. O yüzden sanatçının üretim neden, nedeni bunlardan hiçbir tanesi değil. Sadece bir varoluş sebebinden bahsediyoruz, üretmekten. O varoluş sebebiniz hep aynı kalmıyor. Çok konuştum ama ben ya. Soru